Yeni Kahramanmaraş'ın imarı ve inşası noktasında alt ve üst yapı imalatları devam ederken kalıcı konut ve iş yerleri de hızla yükseliyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesinde şehir merkezinde hayata geçirilen kentsel tasarım projesinde de ciddi ilerleme kat edildi. Azerbaycan Devleti ve TOKİ işbirliği ile Hayrullah Mahallesi'nde yapımına başlanan konut ve iş yerlerinin inşası hummalı bir şekilde sürüyor. Otopark, iş yeri ve konuttan oluşan üç bloğun temeli atılırken yedi bloğun da zemin hazırlığı devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hayata geçirilen projeyle şehir merkezinin eski canlılığına kavuşacak. Yavuz Us şunları söyledi.
Azerbaycan'ın temellerinin atılması bir an önce ondan da hızlanmasını istiyorum. Çünkü burada çok kişi mağdur şeyler var. E, dükkan sahipleri var. Onlar da onlar da bir an önce bekliyor. Biz de biz de dükkan sahibiydik. Biz de bir an önce dükkanımıza geçmemizi istiyoruz.
Allah kimsenin başına vermesin. Yani tabii gerçekten de asrın felaketi oldu. Bizim de binamız yıkıldı. Hamdolsun sağ salim çıktık ama işte şehitlerimiz var, cenazelerimiz, hep onları defnettik. Allah devletimize zeval vermesin. Allah'ım inşallah bir an önce evlerimizin yapılmasını, bir an önce inşallah evlerimize geçmemizi isteriz tabii ki.